Geçen
Geçen sene yevmiye sekiz yüz elli dokuz yüz liraydı. Bu sene yevmiye bin iki yüz lira.
Evet.
Zeytin fiyatı düşük.
Zeytin fiyatı.
E, mazot da zam, gübreye zam, ilaca zam.
Evet.
Maliyet fazla, şey satışta düşüklük var. Mal sahibinin düşündüğünde e, sekiz, geçen sene dokuz yüz lira yevmiye verip doksan liraya zeytin satan bir insana kazanmıştır.
Düşündü. Evet.
Ha, yevmiyeler çok mu yüksek? Yüksek değil. Ama bu sene bin iki yüz lira yevmiye verip de doksan lira yüz liraya zeytin satarsa bu mal sahibi ne yapar?
Evet. Ne var yani?
Ha, yani ne kadar artabilir?
Aynen öyle. Şimdi burada biber, ıspanak, kızartma var.
Ispanak, kızartma, e, ıspanak pirinçli yemeği.
Ze- zeytin var zaten o
Evet.
Zeytinimiz de var, balımız var, hepsi var bak.
sofraların şey. Ama burada bir öğle yemeği bir et yapsanız yövmeye gider ete herhalde, değil mi? He?
E, eti nerede yiyecek burada? Eti nerede burada?
Eti et eti yeme şansınız yok yani.
Kurbanda yiyoruz, yeter o kadar.
Bir kurbanda mı yiyorsunuz eti?
<laughs> E niye kurbanda yiyor?
Evet.
E bu şeyle hayat şartı nasıl yiyeceksin?
Biz Ekim'in on beşinde zeytine başladık.
Evet.
Bu sene zeytin düşük olduğu için Aralık sonunu bulmaz bu zeytin.
Bulmaz.
Bulmaz. Ocak ay, Aralık, Ocak. Ocaktan sonra Ocak on beş dediği zaman ip bağlamaya başlıyoruz.
Bağlarda. Bağlarda ip bağlama başlanır.
Bağlarda. Ha. E, ip bağlamalar bitiyor. Bir, bir ay, iki ay evde kalıyoruz.
Yaprağa başlanıyor. Ondan sonra
Evet.
İşe gitmediğin zaman gelirin olmadı mı?
yaprak başlıyor.
E, benim şimdi kendimi bir örnek vereyim. Eşim emekli.
Sağ olun, almayacağım.
on yedi bin lira emekli maaş alıyor. Şimdi ben çalışmadığım zaman eşim rahatsız, on yedi bin lirayla asla geçinemeyiz biz.
Evet. Geçinemez.
Heh, ev kendimizin.
Evi olmayan Allah yardım etsin.
on iki ayın on ayı çalışıyorsun o zaman.
Evet.
Hemen hemen.
Yani hem bağda hem
Hemen hemen. Evet.
Heh.
zeytinde on ayı çalışıyorsun.
Ya bir de bunun yanı sıra iki ay yaprak topluyoruz.
Evin olmayan
Ya topluyor.
Mayıs'ta yaprak başlıyor. Yaprak toplayıp satıyoruz. Ya öyleyken kırk kanat kenara beş kuruş para koymamızın mümkünatı yok.
Mümkünatı yok. Kendi evin olmasa emekli
yandı.
Aç kalırız.
Yandı.
aç kalırsın yani.
He, aç kalırız.
Yandı.
Evin Allah'tan evin var yani.
He, aç kalırız.
Evin olmasa aç kalırsın.
Çocuklarına
Yani çalışsan da aç kalırsın.
E, ya zaten vekilim. Bunun yanında bir hastalık çıkabiliyor.
on beş lira kira.
Evet.
Devlet hastanelerinde randevu almak sorun, dert.
Sorun.
Alıyorsun, on beş gün sonrasına veriyorlar. on beş gün sonra, on beş gün önce senin evdeki hastan on beş gün bekleyebilir mi?
Tabii.
Eskiden en azından gidiyorduk, orada sıra alıyorduk. Aynı gün bakılabiliyordum. Bugün bu yok. Şimdi yövmiye düşük diyorsunuz ama mal sahibini düşündüğünüz zaman hocaya bir şey kalmıyor.
Evet.
Vatandaşın işi çok zor.
Vatandaş, vatandaşın işi çok zor.
Gerçekten evimiz kendimizin oldu halde Ahmet'i gibi yerdi.
Yani çiftçiyi nasıl öldürürüm diye bakıyorlar.
Geçen sene şimdi aynı zeytin ne kadardı?
Geçen sene de yüz lira civarında başladı ama sürekli tüccarın bir burada bir oyunu var.
Başladı.
E, fiyatları aşağı çekiyor.
Evet.
Yani ilk başlıyorsunuz sanki herkese bir kandırmaca, mesela bu sene de
Aşağıya çekiyor.
Sonra da düşürüyor.
Evet.
Trilye için söylüyorum yüz kırk lira dendi baş fiyat. İşte yüz kırk, yüz yirmi, sonra doksan, yetmiş, altmış gibi falan.
Evet. Şimdi yani yüz, yüz, yüz otuz, yüz kırklardan altmışlara mı düştü?
Sonra şu anda duble yüz on diyorlar mesela.
altmış yetmişlere mi düşüyor? Evet.
İşte bir numara seksen doksan gibi, iki numara yetmiş ve marjlar çok yüksek. Yani bir elek üç numara dört arasında yirmi lira fark var.
Evet.
Ortalamaya bakarız. Yani geçen sene ortalama mesela kırk liralardaydı.
Bakarsınız.
Bu sene elli lira. Yani o artışı düşündüğünüz zaman bizim giderlerimize oranladığınızda giderler, masraflar çok daha fazla.
Ortalamayla.
Bu kadar masraf yaptığınızda o zeytini yağa göndermek zorunda kalıyorsanız o yağın maliyeti çok artıyor. Yani yağlığa giden zeytin bizim için zarar. Geçen sene vadeli bin altı yüz elli lira olan e, gübre bu sene iki bin iki yüz lira. yüzde elliye yakın bir artış var orada. Yani benim ürünümde de yüzde elli artış olsun, yevmiyelerde de yüzde elli artış olsun.
Elektrik.
Tabii.
Üretici üretmek istemiyor, çiftçi bu şeyden bıktı.
Bıktı.
Yani maliyetler şey giderleri karşılamayınca millet çiftçilik yapmaktan bıraktı.
Evet.
Kimi çalışmaya işte şehir yerlerde, fabrika oraya buraya.
Evet.
Ama böyle işte bu işler böyle olunca bırakıyor çiftçiler. Gençler de durmuyor köyde.
Tabii.
Gençler kalmadı köyde ki.
Kalmadı.
Köyde genç hiç yok.
Yok yok.
Yok yok yok.
Yok.
Bir de köye de gelmek istemiyorlar.
altmış yaş üstü hep. Her, her hanede iki kişi var. Hep gençler yok. Benim oğlan altı sene görev yaptı, uzman çavuştu.
De asgari ücretin altına düşüyor.
dört sene Van'da yaptı, iki sene de Suriye'de, İdlib'de görev yaptı.
Evet.
Geldi altı senedir bir işe giremedi.
İş vermiyorlar. Yok ki.
İş yok. Yani arkanda dayım varsa bir işe girebilin yani.
Evet.
Duygusal bağımız var birazcık. Dediğim gibi ben üçüncü, dördüncü kuşağım burada zeytincilik yapan. Yani bir gönül bağı olmasa inanın hani bu emeğe karşı, bu iş, bu gelire karşı yapılmaz deyip hani
Zordu tabii.
Yapılmaz.
Tabii ki zor.
git şehirde yaşa, sat burayı ama ya satmak istemiyorum.
Yapılmaz. Tabii.
Yani üretmezsem, o üretmezse kim üretecek?
Tabii.
Da kendi kendine yeten ender ülkelerden bir tanesiydik.
Ülkeden biri tabii.
Şu anda Bulgaristan'dan saman alıyoruz.
Tabii.
Rusya'dan, Ukrayna'dan buğday alıyoruz.
Buğday alıyoruz. Aynı.
Yani Kanada'ya mercimek tohumu satmışız zamanında, şimdi mercimek alıyoruz.
Yok ki burada üretici yok.
Çok acı şeyler bunlar yani.
Aynen.
Hani
Tabii.
Hiç beğenmedi bizi.
bizi kötü günler bekliyor
Afrika ülkelerine
Siz siz
böyle giderse.
buğday alınıyor.
siz direniyorsunuz şu an yani.
Evet, burada buğday yok.
Kesinlikle direniyorum ben yani.
Baktığınız zaman para kazanmasam da e, atadan kalan zeytin ağacı, atadan kalan zeytin ağacını ayakta tutmak için direniyorsunuz.
Yani bazı yani bir buralarda bir yaşantımız oldu, bir geçmişimiz var, ona bağlılık var.
Başka açıklaması yok. Tabii. Tabii.
Ee, seviyoruz da doğayı aslında, üretmeyi seviyoruz. Yani hani herkes böyle düşünse belki biraz daha farklı olabilir ama bizim de hani bu iyimserliğimiz ve şeyimiz ne kadar devam edecek acaba, idealistliğimiz?
Tabii. Yani ne kadar zor koşullar olsa da.
İşte direniyoruz. <laughs> Dönüm tapulu kendi arazim var. E, devletten aldığım gübre mazot desteği on beş bin lira civarında falan yani yılda. Çok komik bir para yani.
Tabii. Ya da
Yani o benim bir kere tarlamı sürdüğümde harcadığım bir para yani.
ürün beş lira zam görmedi, aşağıya düştü ama mazot sürekli artıyor şu an baktığınız.
<laughs> Evet.
Her gün zam geliyor.
iki bin yirmi dörtte vallahi da billahi de ben bir buçuk tonluk mazotumu doldurdum.
Evet.
on yedi liradan doldurdum mazotu. E şimdi altmış lira oldu mazot.
Evet. altmış lira. üç katı.
Ve biz bunu inatla hala malımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Üretmeye çalışan.
Üretmeye çalışıyoruz yani.
Tabii.
Başka hiçbir seçeneğimiz yok.
Ben önümü görebileyim. Ne yapacağımı, ne kazanacağımı aşağı yukarı, işte ne yatırım yapabilirim karşılığında, nasıl geliştirebilirim.
Evet. Evet.
Ee, bunları yapabilmek için benim bütçe yapabilmem lazım.
Tabii.
Ben bütçe yapamıyorum.
Siz üretim planlaması yapıyorsunuz.
Şunu böyle yapacağım. Bu sefer bir bakıyorsunuz iş, makasın ağzı açıldıkça, sulu açıldıkça baş edemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? El efendim elektrik sulamadan tasarruf ediyorsunuz. Gübreden tasarruf. Bu sefer ne oluyor?
Tasarruf etmeye çalış.
Üretim de düşüyor. Siz oradan tasarruf edeceğim derken üretim planlamanız da kendiliğinden çöküyor. Çünkü elektrik geçen seneki mesela aylık ödememiz beş bin altı bin lira tutuyor.
Tabii.
beş bin altı bin lira ödüyorduk. Bu sene on üç on beş bin lira ödüyoruz aylık. Ne oldu? Yüzde yüzün çok üzerinde bir sadece elektrik parası.
Yüzde yüze tabii iki yüze yakın. Sadece elektrik parası.
İşçiyi geçen sene sekiz yüz liradan çalıştırıyorduk. Bu sene bin iki yüz.
bin iki yüz lira tabii yüzde. Girdi maliyetleri deli gibi arttı.
Manyak gibi arttı. Deli olsaydı çok arttı.
Evet. Evet. Girdi maliyetleri arttı. Yani mazotu hala artıyor her gün.
Evet, dün gene gelmiş galiba.
Baktığın zaman.
Mazot çok yüksek.
Evet.
İlaç yüksek, her şey yüksek.
Ama zeytinin fiyatı işçi de yüksek.
Bize göre işçi de yüksek. İşin gerçeği.
Evet.
Ama onlar da haklı.
En değerlisi bu mu?
Duble o işte elli lira olur mu?
Ha, duble bu. elli lira bu.
Evet. Ondan sonra en küçüğü otuz lira.
Yani küçüldüğü zaman ne fiyat nereye geliyor?
O elinizdekiler otuz lira mesela.
Ha, şunlar otuz liraya düşüyor.
otuz lira.
Yani bunun elli, elli liraya bakmayacaksın.
Ortalaması otuz lira.
Ortalamaya bakacaksın yani. otuz, otuz otuz beş lira ortalaması yani baktığın zaman yani.
otuz lira, otuz beş lira. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki girdiğin kapıdan çıkabiliyor musun?
Anca onu yapıyoruz biz.
Anca.
Ortalama otuz kilo kırk kilo olanı veya olmayanı bir ağaç zeytin yapar.
Evet.
Bu sene on kiloya düşer. Neden düşer? Çok kere soğuk vurdu.
Evet.
Bu da şu demek, yüzde altmışımız gitti zeytinin yani.
Evet.
Buna rağmen böyle oluyorsa biz zeytinleri köklemek zorunda kalırız.
iki bin yirmi üç fiyatı şu andaki mallar.
iki bin yirmi üç fiyatı diyorsun şu an.
Şu yirmi dörtte bir oynama oldu. yirmi beş girişi hızlıydı.
Evet.
Tak gene yirmi üçe geldik.
iki bin yirmi üçteki fiyat şu an aynı fiyat ama girdi maliyetlerine baktığın zaman iki bin yirmi üçten beri üçe kat, iki buçuk, üç mis, üçe katlamıştır.
İki, üç misli hemen hemen. iki buçuk misli. Yani mazot iki bin yirmi üçte ne kadardı? Şimdi ne kadar?
Şimdi ne kadar?
yirmi sekiz yirmi dokuz liraya mazot alıyorduk.
Evet.
Bugün itibariyle elli dokuz küsur galiba.
elli, elli yedi, elli sekiz diyorlar işte. Yani her gün mazota zam geliyor.
Yani. Aynen öyle.
Yani
iki bin yirmi üçte yetmiş yetmiş beş liraya satmışız. Geçen yıl otuz otuz beş liraya satmışız. Bu yıl elli elli beş liraya satmışız. Yani iki seneki önceki sattığımız zeytin
evet.
O da Trilye'de.
ortalamamız Trille'de, e, bu yılki
Evet.
Tekirde değil.
ortalamamızın altında kalıyor.
Abi bu
Evveli sene zeytin maliyetini toplamamız altı yüz liraydı.
para kazanabiliyorsunuz mu şu an?
Bu yıl bin iki yüz lira.
Para kazanma şansın var mı bu koşullarda?
iki bin yirmi üçte iki,
Mümkün değil yani. Şu
Mümkün değil.
iki bin iki yüz yetmiş beş liraydı.
koşullarda zaten ürünümüz az. Ürünümüz az olduğu için biz para kazanamıyoruz yani.
Kazanamayınca ne yapıyor çiftçi? Bankalara mecbur kredi alıyor değil mi?
E, tabii canım yani kredilerde sıkıntılı.
Kre-
yüzde kırk, yüzde elli, yüzde otuz.
Aynı şekilde.
Kredilerimiz de yükseldi. Eski süspansiyonlu kredileri de artık yükselttiler.
Yükselttiler. Krediler de yükseltti.
Yani onun için şimdi nasıl bugün, e, İran'dan başkanımızın dediği gibi bize üzüm geliyorsa bugün de Suriye'den üz-, zeytin geliyor bize.
Evet. Zeytin geliyor.
Tabii Suriye'den zeytin
Ha.
Tunus'tan, Suriye'den zeytin getiriyorlar.
getiriyorlar artık yani. Neymiş? Ekonomisine katkıda bulunacakmışız.
Ama yövmeyi alıyorsunuz. Yövmeye çarşıya gittiğinizde bitiyor hemen değil mi?
Parayın değeri yok da işte.
Paranın değeri yok.
Parayın değeri olmadı mı ne olacak abi?
Yövmiyeyle e, iki kilo kıyma alamıyorsun ama değil mi?
Ne iki kilo?
He?
Nerede alıyor?
Ne kadar alıyorsun?
Akşama kadar çalışıyoruz.
Bir kilo ete çalışıyoruz, kıymaya. Bir milyar.
A- akşama kadar bin lira alıyorsun, akşama kadar bir kilo ete çalışıyorsun yani.
Evet.
Peki alabiliyor musun et? Ye- Al.
Hiç alamıyoruz. Bir kurbandan aldığımız et değil.
Kur- kurbandaki eti mi yiyorsunuz şu an yani?
Aynı onu yiyoruz, evet.
Kurbandan kurbana yani. Burada e, İbrahim Yumaklı'nın mesajı organik gübre desteğiniz hesabınıza yatırılmıştır diyor ama bu para yatırılmadı diyorsunuz.
Yatmadı bu. Yatırmadı.
Destek hesaplarda şu an çiftçinin hesaplarında yok.
Görünmüyor.